Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Oyun Tarzından Barış ve bugün sizlerle birlikte Minecraft Premium'un çekiliş sonuçlarını açıklayacağım. Kazanamayanlar üzülmesin. Daha sonra şey yapacağız. Daha farklı, daha çok çekilişlerimiz olacak. Çekilişi yapıyorum. Haydi bakalım. Evet, kazananlarımız bu. Ahmet Kurt bizden bir adet premium kazandı. Earth Game bizden bir adet şey kazandı. Talha Yusuf kazandı. Dark Gamer, Baker oyunda ve şu oyuncu. <laughs> Neyse. Dediğim gibi üzülmeyin. Daha sonra da çekilişlerimiz olacak. Abonelikten <laughs> çıkmazsanız sevinirim. Yani bayağı bir uğraşıyorum kanalda her gün. Videolar yüklüyorum. Bu arada Minecraft Survival Games dedim arkadaşlar. Bu arada kazandım, yani birinci oldum. Çok epik bir şekilde birinci oldum. Bir sürü adam aldım. Bu kadar nooblukla siz düşünün artık. Facebook sayfamız açıklama kısmında olacak. Eğer daha kolay bir şekilde ulaşmak isterseniz Facebook sayfamıza, yani videolarıma daha kolay bir şekilde ulaşmak isterseniz sayfayı beğenip buradan bildirimler al falan, bildirimler alı aktifleştirebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.